Şöyle tutuyorsun ya şu düz yerinde. Şöyle tutuyorsun, buradan su alıyorsun böyle azar azar.
Ha.
İşte hepsini akıtıyorsun şeyin içine. Burada biriksin kumunla siyahla beraber. Evde ince işçilik yapacaksınız. Hani burada bunu ince ince ayıracağım diye falan hiç uğraşmayın. Şey zaman kaybı.
Evet.
Yorar adamı zaten, yoruluyor ya, eve götürsün, evde bir tane leğenin içinde yavaş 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 keyif keyif.
Rahat rahat.
O acemi işi buralarda böyle iyice ayırıp böyle tek tek almaya çalışıyorlar şeyle. Ne o vantuzla falan. Bunu siyah kumun içine şey yapın, ince küçükler de oluyor. Bu siyah kumları ayırırsanız altınları bir tarafa, altınları zaten nerede, İzmir'den geldiniz değil mi? Nerede oturuyorsunuz?
Kapat yol tarafı.
E tamam, aşağı kemer altında yine ayar evi var. <laughs> Orada ayar evinde yirmi beş lira para veriyor. Onlar hem eritiyor hem şey yapıyor. Paranızı alıyor.
yirmi beş lira. Gram başına değil mi galiba?
yirmi yok be ya.
Totalinde ya.
Total.
Total ne varsa ister bir kilo ister on kilo on lira.
Totalde Ha, iyiymiş.
on beş lira.
Misafirlerimiz Efe, Alican.
He, al bakalım ya.
Abi boşalt o zaman onu. Şey ona. Onun içine. Hemen ver Alican'a da boşaltsın onu şeye.
Onu mu?
Pano.
Götüreceğiz bunu. Yok. Altını.
Nereye?
Ya, çıkardınız mı altını?
üç beş tane çıktı da nerede?
Minelap'ın içinde.
Mavide vardı.
Minelap'ın içinde.
Hı.
Orada Minelap'ın içinde var biraz altın. Turbo pan. Bir işe yaramayan pan. Evet, in mekanik. Yivli paspas. Ekrem Usta'nın imal ettiği savak. Hocam otuza seksen dedim ama.
Aynen otuz seksen.
otuza seksen ebatlar.
dokuzda gelsen akşam beş altıya kadar bunlar beş yüz lira, beş beş altmış lira.
Evet.
Şeyler İbolar bak çağıranlara çalışıyor günlük beş altmış kilo işler. Yarın güzel oranlı bir yere denk geldiğin zaman bak burası şimdi devam ediyor ya.
Hı hı.
Yarın bir arası dönüyor. dört yüz kırk lira. Allah saygı duyuyor.
Tabii canım. Yemeğe çıktın yeter.
Patron yok, şef yok, amir yok, memur yok, ağa yok, paşa yok, alarm yok.
Evet. Vardiya saati yok.
Tabii canım var mı yok, o yok, yok. Kimse hesap vermiyor.
Bugün keyfimiz biraz geç geçti.
Evet, panlama sonucu elde edilen altınlar savaktan çıkan kadar daha olmadı.
Ertesi gün topladık. İyi topladı ama ya.
Evet. Eleyeceğiniz mi daha? Siz ikiniz eleyin.
Yapalım evet.
Eliniz alışsın, nasıl olduğunu bir öğrenin.
Yan taraftan. Tamam, yandan denk geliyorsa. Ha, sağ üstte sıfır olsun. Üst, o şeyi de. Bu taraftakilerde denk geliyor mu? Sanki buradan çıktı gibi şey. Dışarıya çıktı buradan.
Taşların içinde olabiliyor mu?
Tabi tabi.
Aynen.
O çatlakların arasına kaçıp orada tuzak gibi orada kalabiliyor yani.
Şey dur. Olmadı. Tersine olabilir. O taraf civata denk geliyor da burası da. Dışarıda kaldı.
Hadi bakalım usta ile değsin.
Şöyle bu tarafa sıfırla böyle. Ben de böyle koydum. Aa, öyle mi yapıyorsun? Tamam. Şöyle yandan bakarsan civata. Hı hı, tamam. O zaman o tarafa doğru gelecek. Sonra işte paspas şey o sıkıntı var. Bu tarafa kadar gitsin. Şu şeyi buradan e, su paspası kaldırmasın diye. Böyle şey. İşte tamam. Zaten evet, göster böyle. Tamam, şimdi denk. İçeri doğru yap böyle.
Taşlar parçalıyor ya.
Efendim hocam?
Tırnak aralarına giriyor şey.
Hocam sabah sabah zümrüt bulduk.
Olursa olur. E, yaparsın.
Bakmak ister misin?
Şimdi olduktan sonra sıkıntı olur. Bu paspas, o beyaz havaya kalsın, altın taşlara basıyor.
Kök zümrüt.
Altın taşı girmeyecek yani.
Cebime koydum da şöyle çıkarayım. Doğru değil mi? Islatınca daha güzel belli oluyor.
Evet. Necmi Bayık bana gönderdiği gibi Ekrem Reis'e de bir tane Dream Mat hediye etti.
Çalıştırıyorsun değil mi Ömer abi? Şey yapalım abi. Bıçak var mı acaba?
Bıçak mı? Hocam bıçaktan bol ne var ya? Çantada dört tane bıçak var çantada. Hemen getireyim.
Yani kaya gibi sert oluyor.
Ya da bir, bir taşla şöyle bir sürteleyin. Taş var ya taşla.
Tamam iyi.
Şeyin savan keskin tarafları mı hocam?
He, kenarlar var ya. Bir taşla şöyle ala düzeltebilirsin.
Ekrem Başkan bıçak da yakıştı sana. Indiana Jones gibi oldun.
Aa. <laughs>
Oo.
Yeni bağlar gibi bağlamış bunu buraya.
Aman duyar muyar videoyu izler şimdi. <laughs> Efsane geri döndü.
Efsane paspas.
Dream Mat.
Aga bunu bir şey yapalım. Şimdi nereye koyacağız bunu?
Bence şurada iş görür gibi. Şu kısımda sarının tam üstüne. Oradan biraz açarak altını besleyip eğimini ayarlayıp.
Burada
Tamam, harika. Ee, bu debi de iş görür. Önünde biraz açarız. Çok güzel. Sanki o kısım, ellediğin kısım biraz kalkacak gibi. Evet. Daha iyi. Çok güzel, çok güzel.
Aynen.
Su zaten senkronizasyon belli oluyor. Suya dikkatli bakarsan
Aynen.
nasıl şaşırtıyor değil mi?
Tabii.
Evet.
Suda yüzme şansı yok bunda.
İmkansız gibi bir şey.
Çünkü havaya kalkan kırılıyor.
Aynen öyle.
E şey yapalım madem.
O bir kova yapsın, bizim savaktan geçirsin. Bizim savaktan geçirdikten sonra ikimiz bir kova yaparız. Onu da dirimden geçiririz. Uygun mu?
Uygun.
Denk mi?
Denktir.
Tamam aga.
Yine ondaki gibi dalga şeyleri yok ama.
Bu yan yatay boşluk var.
Yorgunluk var mı?
Yanda var ya, yanda var.
Hava biraz sıcak, yorgunluk yok da.
Hava sıcak, evet.
<laughs>
İşte şapka mapka şart böyle yerlerde.
Evet.
Sarı aldık ama sarı da yolda düşürdük, iyi mi?
beş yüz lira.
Bugün bir averilik var üzerimizde.
Bu Amerika'da yapıyorlar bunu.
Evet. İn mekanik, tırtıklı, yivli paspas ve Ekrem Usta'nın hazırladığı savak. Bentli savak.
Kalıp yapıyor mu?
Arkadaşlar bu savak içinde bizzat bana ulaşabilirsiniz. Sipariş vermek için bana ulaşabilirsiniz. Ekrem Reis'e ulaşabilirsiniz.
Bunu da üstüne otellerden yapılabilir aslında ya. Yapılmaz mı?
Bunda gerek yok. Ee, bunda direkt kendiliğinden girdiğinde böyle dönüyor. Bu Amerika'da dünyanın en iyi şeyi seçimi.
Hadi ya.
Ee, tabii. Dream Mat. İnternete yaz bak. Şeyin en iyi e, testler yapmışlar. Kırılıyor ya. O da o da kırıyor mesela.
Ya suyu nasıl kırdığını zaten şuradan baktığında senkronizasyonu görürsün bak. Suda böyle bir şey hareketi var böyle. Anladın mı? O şaşırtıyor altını. Altın mesela hidrofobik bile olsa havada, yani suyun üzerinde yüzecek, yüzey geriliminde yüzecek bir yapıya sahip bile olsa onu o oyukların içerisine alıyor yani şu hareketiyle. Yani çok iyi düşünülmüş, çok iyi bir tasarım. Tabii biz biraz geç başladık bu işlere. Biz onlar gibi erken başlasaydık daha iyisini yapardık.
Doğru.
<laughs> Doğru.
E, yüz yıldır yapıyor adamlar ya.
Adamlar yüz yıldır yapıyor yani.
Biz daha evveli gün yapıyoruz.
Yani dededen Allah bilir bunu bunu yapan adam dededen, yani babadan dededen bu işlere girmiştir.
<laughs>
Evveliyatı vardır yani.
Tabii yüzlerce çeşit paspas yaptılar orada.
Tabii. Deneye yanıla, deneye yanıla.
Mesela kim gibi yaptırıyorlar peki? Evet.
Kalıbı yok mu? Kalıbı yirmi otuz milyar. Yani yaptırayım dediğin zaman kalıbını çıkartayım mı? Kalıbı para.
Şunu fark
Sağda malzeme bu kilo hesabı alınıyor. Basıyor. Asıl kalıbı. Hani ben kendim yaptırayım dediğim anda direkt bana on beş milyar. yirmi milyar o arada.
Şunu fark ettim reis. Buradan giriyor.
Hı.
Şuradan demirin altından giriyor. Buradan paspasın üstüne çıkıyor. Şurada yazı var. Şu kısımda yazı var. Baskı yazı.
Hı.
Yazıya dahi kauçuk olduğu için yazıya dahi yapışıp kalıyor.
Aynen.
Şu kısımda çok yakaladı. Sonra bu gözleri doldurdu. Bu gözleri doldurdu. Bu gözleri doldurdu. Burada belki. Yani mükemmel bir şey ya.
Çok merak ettim bunlar nasıl olacak?
Başlı başına tuzak ya.
Nasıl olacak?
Küçük tuzaklar var bir sürü bak.
Vallahi bilmiyorum yani şu an.
dört, altı. altı, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz,
Biraz sıcak.
Bitti mi o?
dokuz, on, on bir, on iki.
Dolmak üzere.
on tane altı altmış.
Daha dolmadı.
Üç çeyrek oldu mu? Tamam ya, dolduralım ya o zaman.
Yarıyı geçti.
Dolduralım da değsin. Dolduralım, bir de kaydı artık sabah verirken devam ederiz.
Bugün biraz kalabalığız. Misafir arkadaşlar var. Uzak şehirlerden geldiler.
<laughs> İki çekim birden yapıyorum arkadaşlar. <laughs>
Doğru doğru.
Bayağı da ince olmuş ya. Evet, şeyden oradan şey yapaydın ya. Benim yayına da ekleydin oradan biraz.
Ekleyeyim agam.
O tarafa falan devam et.
O şey küreye yivli kısmına fazla değdirme, havalandırma suyu.
Hmm, tamam.
Altın hareket eder çünkü. O kısmına hiç parmaklamayacaksın.
Tamam.
Suyun şeyiyle, gücüyle. O da aklında olsun. Reisim şifren.
üç, beş, yedi, dokuz, dokuz, yedi, dokuz, yedi.
yedi, dokuz, dokuz.
üç, beş, yedi, dokuz, dokuz, yedi.
Ne bu ya? F B I'nin şey gibi, kasası gibi. Banka kasası gibi.
Abi tamam. Biliyorsunuz şarkı yükleriz yani. Bak bu sefer olmuş.
<laughs> Doğru, doğru.
Evet şimdi şey oldu bu. E, oradan şart başladı oldu.
Tamam, biraz müsaade.
Tamam.
Elinle de atabilirsin ya.
Daha rahat olur evet.
Evet.
Sanki.
Böyle aynen. Biraz buranın kumu şey çamurlu.
Evet.
Hemen yapış yapış bir hal alıyor. Bak bentlerin arkasını görüyor musun? Nasıl birikim yapıyor.
Evet.
Ekrem Ustam'ın yaptığı savağı yıkıyoruz şimdi. Bir de ondan çıkan sonuçlara bakalım.
Mekanik paspası savağı.
Aynen in mekanikli. Tamam, onu bir daha açacağız ya. Bir daha yıkayacağız zaten.
Bu kabasına ne? Açarken dökülmesin diye yapıyoruz bunu.
Kabayı, kabayı alalım hesabı.
Tamam, üstüne koy kovanı.
Kovanın üstüne koy. Suyunu sızdır. Aynen agam.
Tamam tamam. Koy ver üstüne.
Koy üstüne. Aç ke- kelebekleri.
Kelebekler.
Onu bir daha yıkayacağız.
Tamam.
O içlerine. Üzerinde altın taneleri kalabiliyor. Onu şöyle alalım. Bir kısımda yine aynı şekilde tutarak.
Şişeyle mi yapıyor?
Yok, şeyle panla yıkayabilirsin.
Şunları alayım mı ben?
Onları da şöyle ben tutayım. Bunun içine direkt kova, kovanın içine. Ona su tutma. Şeye tut.
Ha.
Bente tut.
Tamam.
Onu zaten içinde yıkayacağız. Kıvır, o kıvrılır. Hocam. Aynen. Kıvır, sok içine. Tamam. Onu bir yıka istersen. Sok çıkar, o bırakır kendini.
Aynen öyle.
Aynı şekilde.
Ters. Ters hatta.
Sokuver, sokuver. Bak onu içine böyle şey yaparsan, şu şekilde yaparsan, bak şöyle daha rahat yıkarsın. Heh. Yivli ya zaten. Akıtır geçer. Bak hocam.
Tamam. Muhtemelen bir şey kalmamıştır. Şimdi ben bunu genelde böyle yıkarım Alican. Şöyle tutarım.
Tamam.
Şuradan oluklara, şu oluklar çok altın yakalıyor biliyor musun?
Hmm.
Oluklara vurdur vurdur geç sırayla. Hı, aynen.
Biraz temiz su verdiniz değil mi en son? Şöyle aktı. beş on dakika
Verdik.
Aha, aynen.
aynen. Fazlası gidiyor o zaman.
Hı hı. Tamam hocam. Kendi işini kendin panla bu sefer.
Tamam.
Hadi bakalım ne çıkaracaksın.
Sen de savağı topla istersen o sırada.
Şimdi bakalım çıkartacağız sabahını.
Bak agam, bunu böyle yaparken bir elinle devirirken bir elinle böyle yaparsın. Anladın mı?
Tamam.
Böyle titreşim verirsen hidrofobik altın suyun akımıyla gitmez. Anladın mı? Tamam. Boşalt bana. Sen tut. Ben ayarlayayım onu. Tamamdır. Şimdi sen yine iyi yaparsın da ben bir iki parça büyük taş atayım.
Tamam.
Havalansın. Neresi güzel? Gel böyle burada gölgede yap ya. Gölgeye gel. Güneşe gitmenin hiçbir şeyi yok. Gereği yok.
Konabilirsen götünü ıslatırım.
Şöyle,
<laughs> Aynen.
Açık şey yere gel.
şöyle ben
Sığ yere gel. Bana orada yap.
ben aslında taşa otursun diye dedim ama <laughs> taş
Ha, yok.
Ha.
da ıslandı şimdi.
Evet. Neyse tamam.
<laughs> Buraya böyle gelebilirsin. Kuru yere oturabilirsin.
Daldır çıkar bakalım.
Bak orayı da ıslattı. <laughs> Tamam mı?
Neyse ya tamam.
Nasıl rahatsan öyle, nasıl rahat ediyorsan öyle yap.
Aynen. Bu, bu kadar ıslaklık bir şey olmaz zaten.
Yaz günü benim hoşuma bile gidiyor aslında da.
Aynen.
Çalışan arkadaşları gidiyor.
Dairesel hareket yap. Evet, çok güzel. Çamuru at, bir daha temiz su al. Dairesel hareket.
Tırtıklarını dışarıya ver. O O büyük tırtıklar var ya.
Evet.
O ön tarafında dursun aynen.
Onları çevir ha. Aynen. İlk başlarda oradan daha sonraki ufak tırtığı kullanırsın en son az kaldığında. Üç sefer daldır çıkar. Şey, e, şey göstereyim sana. Böyle yaptım ya şimdi bir saniye. Elim böyle tuttum. Böyle üç dört tırtık çalkalıyorum böyle.
Hı hı.
Azıcık köşeye yiyorum. Elinle karşısına vur üç dört sefer. Bak alnına vur, alnına vur. Böyle mi? Yok yok alnına en aşağı.
Alnına elinle vur bak. Böyle tokat at. Alnına tokat at.
Çok atarsın alnına. Heh. Yok yok karşıdan vur.
Bak hayır şöyle.
Ha tamam.
Heh. Üç sefer öyle vurup böyle üç sefer daldırıyorum. Bir, iki, üç.
Evet.
Bazen dört de yapabilirsin onu şeye göre.
Tamam.
Sonra yine böyle üç yapıyorum. Hani üç dört sefer çalkalıyorum. En ideal yöntem bu. Şöyle işte köşeye vurduk. Ben hani tam elim şey diyor.
Hmm. Tamam.
Böyle üç. Kaçırmayan en ideal yöntem bu. Al. üç dört çalkala, köşeye yığdır, tepikle böyle ucuna indir.
Ucuna kadar getir.
Heh.
Tam bir tokatla.
Tepikle, tepikle şimdi.
Bir tok elinle tokatla.
Yok şeyle elinle yap. Ben hani elim dolu diye yapıyorum.
Biraz daha sert.
Karşıdan.
Karşıdan. Heh.
Heh, heh. Şimdi üç sefer daldır suya.
Bak onu ileriye doğru daldır bak.
Şöyle ileriye doğru çalkala. Şöyle.
Bu şekilde mi?
Ha, evet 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 evet. İşte o yine yapıyor da
Aynen bir dakika. Heh. Ya, al, geri giderken kumu götürüyor. Üç defa yap böyle, yine çalkala topla.
Tamam.
Böyle üç çalkala, üç tepikle, üç sefer daldır. Böyle olduğunda kaçmaz.
daha böyle elini hafif hafif hareketlerle. Heh, aynen.
Heh, aynen.
Çok da çalkalanmasın. Çok güzel, çok güzel. Böyle bak Ali.
Tamam. Yeter, üç sefer olduysa bırak.
Bir daha su al. Çok güzel. O daldırış şekliyle devam et.
Ona daha böyle hızlı vurursan oturur altın böyle.
Harika.
Titreşim yapıyor, taban oturtuyor.
Harika. Güzel güzel. Bir kez daha daldır. Ondan sonra büyük taşları al.
Oldu mu abi bu Ne yapıyorsun?
Tamam.
Maşallah iyi çalışıyorsun ya.
Ama büyük taşları yıkayarak al ama. Aynen. Suyu azalt. Daha rahat edersin. Bazıları çok su iyidir diyor ama çok su da aşırı çalkalattırır.
Hmm.
Kontrol edemezsin.
Vuruyorum.
Tamam.
Evet.
Tamam.
Bir.
Daldır.
İki.
Şiddetli mi oluyor böyle?
Yok, birazcık daha şiddetini azaltırsan tamam.
Tamam.
Bir tık daha.
Sallarken de bir şiddetini azalt biraz. Şöyle bak. Ali rica edeceğim. Bak şöyle. Bu su bile fazla bak. O yüzden çok dalga yapıyor.
Hmm.
Bak, görüyor musun? Sağ sol hareket de yapabilirsin. Şimdi azaldı ya gari.
Tab
Tamam.
Sağ sol hareket yaparsın.
tabana oturdu şimdi.
Bak birinci kademe, ikinci kademe, üçüncü kademe ve artık ağzına geldi. Bir tıkla. Tamam. Şimdi daldıralım, çıkaralım. Aynen böyle. Devam et.
O dibe gelene kadar iyi bak.
Sağ sol harekete alış şimdi. Azaldı ya. Bak şöyle ince ince bak bak bak.
Böyle mi?
Şöyle. Sen zaten ince yapacaksın, o uç tarafta iyice sallanacak. Sen buradan biraz fazla sallarsan uçta daha çok tepki veriyor. Bak şu tepki çok güzel bak şu an uçtaki. Anladın mı?
Aynen yavaş yavaş eğiliyor.
Hani böyle su böyle şey yapmasın. E, içinde hareket etmesin.
Tepikle iki yüz sefer. Aynen.
Tamam, harika.
Süper.
Daldır çıkar.
Kaldırıyorum.
Daldır çıkar. Bir, iki, üç.
Aynen. Altın avcısı oldun ya.
<laughs> Çıksın da abi.
Bildiğin.
E çıkıyor mübarek.
<laughs> Kendi el cehizleri çıkaracak şimdi.
Aynen. İlk altınızı. Efe nasıl bir deneyim?
Güzeldi abi.
Güzel değil mi?
Güneşte nasıl yanıyor? Güneş gibi yakıyor altınları.
Muazzam.
<laughs>
Muazzam. Ama çizmelerinizin içine su doldurunca gayet ferah oluyor.
Evet.
Islak ıslak.
Oo, fildir fildir.
<laughs>
<laughs>
Evet.
Kışın o sakat. Kışın uzun çizme giyersiniz.
Kışın mümkün olduğunca az ıslanacağım burada.
Soğuğu severiz ya. Yani soğuğa göre.
Ya soğuk iyi oluyor da <laughs> suyla beraber iyi olmuyor.
Suyla beraber sıkıntı oluyor tabii.
<laughs> Ateş yakmak zorunda kalıyorsun sonra.
Tamam kaldı. Sanki burada bir altın gördüğüm gibi de.
Aynen, ben de gördüm, parladı.
Adaka yapışmış altın mı bu ya? Ne çökeltir geri.
Evet. Kademe kademe indir şimdi. Evet, bir kademe daha. Bir kademe daha. Bir kademe daha. Yatır biraz daha. Yatır biraz daha. Tamam. Şimdi daldır çıkar.
Tepikte. Tepikle şöyle birazcık.
Heh, vur ucunu.
Üstte varsa bak.
Tamam. Bir, iki.
Böyle bakarak da yaparsan üstünde şıldırdan gördüm hemen geri çekersin. Bak bir daha.
Yani baktın altın kaçıyor gibi.
Orada pırıldar zaten o.
Son basamağa doğru geliyor gibi hemen toparlarsın. İsmini vermeyin, bizim bir arkadaşımız var da. Maşallah var onun.
Maşallah var. Lap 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 lap. otuz beş saniyede koca panı bitirir yani. Çöktü artık geriye doğru. Götür hepsini.
Tamam.
Gayet güzel.
Bundan sonrası ince işçilik zaten.
Tamam.
Onu Ekrem Usta'ya yaptırırız. Ben bir alabilir miyim rica etsem?
Tabii.
Hocam bir saniye kusura bakmazsan. Bir açtırayım şunu. Ne var ne yok bir göreyim. Evet, altın var.
Sırıtıyor zaten oradan ya.
Ben videoyu sonlandıracağım da siz temizlersiniz yine hocam. O yüzden ben bir şey yapayım.
Ver bakalım.
Evet hocam.
Göründü mü?
Göründü.
Alalım.
Bak şeyle garnetler yine tavada altınla beraber kaldı. Lal taşı.
Vallahi büyük altın da var ha.
Bir şey gördüm ama altın mıydı?
Evet, bir şey, bir büyük bir şey var da.
Yok ya, piritli. Ama altında yapışık vardır belki.
Pirit miymiş?
Hmm, kare, küp şeklinde.
Hmm. Küp şeklinde değil mi? Burada küp veriyor. Çok vermiyor ama ya. Burada pirit çok fazla çıkmıyor.
Vallahi altınlarımız göründü.
Evet. Hadi bakalım. Hayırlı olsun arkadaşlar.
<laughs> Teşekkürler.
Hadi hayırlı olsun. Kendi el cevizlerinizle altınızı buldunuz. Şimdi biraz daha şey yapalım. Gerisini konuşalım.
Ya bir kere gördünüz artık altını. Bundan sonra unutmazsınız.
Devam.
Ne aradığınızı biliyorsunuz değil mi?
Unutmazsınız. Ne aradığını, yani dediği gibi hocamın ne aradığınızı biliyorsunuz. Bir de şu
Pirit mi yok, şu mu altın mı değil mi diye şey yapıyorlar. Hani anlayamıyorlar ya.
Çok kafa karıştırıyor evet.
Bu altına bak, nereden bakarsan bak, böyle sağdan bak, soldan bak, karşıdan bak, hep o rengini kaybetmez. Pirit yandan bak pembe, bu taraftan bak mor, kırmızı, sarı,
Hmm.
beyaz, siyah parlar.
üstten bakarsın siyah olur. Oynak bir rengi vardır.
Değişik değişik renklerde parlar.
Altın asil yani. Karşıdan baktım belli olur. Bak şimdi karşıya gideyim, oradan bak yine görürsün.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzu da burada sonlandırıyorum. Biz biraz daha çalışmaya devam ederiz. Muhtemel.
İleriye doğru demek ki şey oluyor. Birazcık azaldı şey herhalde. Doldurulmuş muydu
Misafirlerimiz geldiler, öğrendiler.
Doluydu evet. Tam değil, kova.
Arkadaşlar son kez sizlerden nasıl, mutlu oldunuz mu?
Aynen. Baya memnun kaldık. Çok da yardımcı oldunuz.
Memnunsunuz. Eyvallah.
Teşekkürler.
O iyi. Hadi hayırlı uğurlu olsun.
<laughs>
Evet.
Altını buldunuz.
Evet, bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.